Çocuk alerji ve immünoloji uzmanı Profesör Doktor Özlem Cavkaytar programımızın konuğu. Hoş geldiniz hocam programımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür.
Özlem Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çocuk ve bebek alerjilerinin nedenleri ve tedavi yöntemlerinden bahsedeceğiz efendim. Özellikle hocam biz büyüklerde biraz bahar aylarında fazla alerjileri ama çocuklarda da en yaygın olan sanıyorum ki besin alerjisi. Nedir ve neden olur?
Evet, çok yaygın gerçekten. Besin alerjisi vücudu bebekler veya çocuklarda daha çok görülüyor. Besini tükettikleri anda bağışıklık sistemi hücreleri o besine karşı yanıt veriyor ve böylece bebeklerde ve çocuklarda şikayetler ortaya çıkıyor. Buna besin alerjisi diyoruz.
Aslında şöyle bir şey söyleyeyim. Bugünkü program gerçekten çok güzel olacak. Çünkü iki tane Özlem'in arasındayım. Ben hemen böyle dileklerimizi tutayım şöyle bir.
Evet, dilek dileyin bu arada. Evet.
Şimdi bu besin alerjisi dedik ya hocam.
Evet.
Ya bunda bir belirtisi olması gerekiyor ki velilerin, annelerin, babaların bunu anlaması için.
Tabii.
Nelerdir belirtileri?
Şöyle aslında besin alerjisi tip olarak üçe ayrılıyor. Bir tanesi erken tipte olan besin alerjisi. Yani bebek ya da çocuklar o besini tüketiyorlar ve tükettikten sonra dakikalar içerisinde ya da ilk 2 saat içerisinde şikayetler ortaya çıkıyor. Burada ne oluyor? En çok deri tutulumu oluyor. Yani deride böyle kızarıklıklar, kabarıklıklar, yaygın kızarıklık olabilir.
Kabarıyor değil mi?
Evet.
Kabarıyor, göz kapakları şişebiliyor, dudaklar şişebiliyor, yaygın kaşıntı olabiliyor. Bunlar oluyor ama bunun yanında mesela solunum sistemi de tutulabilir. Bir anda başlayan hapşırıklar, bir anda başlayan öksürükler olabilir. Nefes darlığı ortaya çıkabilir. Sanki astım atağına giriyormuş gibi hışıltı sesleri gelebilir göğüsten. Bunun yanında arka arkaya kusmalar olabilir. Onun dışında da kalp damar sistemi tutulabilir. Aniden tansiyon düşmesi, böyle sanki bayılıyormuş gibi olma, çarpıntı hissi, kendinden geçme, çok ağır formlarında onlar da oluyor.
Hocam bu şeye geçti besin, şimdi ilk bebekler hani anne sütü ya da mama ile beslendiğinde sanıyorum bir şey olmuyor herhalde çok.
Şöyle oluyor, anne sütünden sonra ek gıdaya başlarken 6.
Onda da oluyor mu?
ayda mamayla, özellikle inek sütü alerjisi böyle karşımıza çıkıyor. Mama verildiği zaman ya da 6 aydan küçük bir bebek de olabilir bu. Mama verildiği zaman o anda şikayetler ortaya çıkabiliyor. O durum karşımıza çıkıyor.
Yani burada mesela bizde büyüklerde hani böyle şey oluyor ya değil mi? Böyle üstüne nokta nokta bir şeyler yapıyorlar.
Kabarık.
Ben ya deri testi.
Deri testi, alerji testi.
Şimdi bebeklerde nasıl oluyor?
Bebeklere de yapıyoruz.
Aynısı mı oluyor?
Tabii bebeklerde özellikle bu erken tipte olan besin alerjisinde o alerji deri testi bize çok yol gösteriyor. Ve biz de onu uyguluyoruz bebeklere.
Oo.
Koldan uygulanabiliyor, sırttan uygulanabiliyor. O şekilde inek sütü alerjisi dışında yumurta alerjisi olabiliyor, kuru yemişlere karşı alerji olabiliyor. Diğer besinlerin alerjileri 1 yaşından daha büyük bebeklerde ve çocuklarda, okul çağındaki çocuklarda da olabiliyor.
Ha, bebeklikte çıkmayıp okul çağında çıkmış da oluyor.
Tabii olabiliyor. Yani daha sonraki yaşlarda da ortaya çıkabiliyor besin alerjisi.
Yani şöyle merak ediyorum. Mesela domates alerjisi var.
Bir yaşında anlaşılmamış ama çocuk 9 yaşında domates çıkabiliyor mu yani böyle bir şey? O zaman mesela alerji olarak tepki vermemiş bünye ama 9 yaşında vermiş olabiliyor mu?
Hı hı. Şöyle olabiliyor, hani çiğ meyve ve sebzelerin alerjisi okul döneminin sonuna doğru, lise döneminde de karşımıza çıkıyor. Buna oral alerji sendromu deniyor. Özellikle mesela şeftali tükettikten sonra ağız içerisinde kaşıntı, karıncalanma, dudakta böyle minik şişme, o tip şikayetler de ortaya çıkıyor. Bu bir oral alerji sendromu erken tipte olan besin alerjisinin bir formu. Bu erken tipte olanların dışında mesela egzamatöz döküntülerle, atopik dermatit döküntüleriyle gelebiliyorlar çocuklar. Onda da genelde bebeklik döneminde anne sütü alan bebeklerde annenin tükettiği besinden kaynaklanan orta ağır egzama özellikle besin alerjisini düşündürtüyor bize. Ya da yine bebeklik döneminde anne sütü alan ama annenin tükettiği besinden kaynaklanan bebeklerin böyle dışkısında kanlı dışkılama olabiliyor. O da proktokolit dediğimiz başka geç tipi besin alerjisi türü mesela.
Kaç tane çeşidi varmış hocam?
Evet, çok fazla çeşidi var.
Alerji deyip geçmeyin yani, o zaman bebeklerde çok önemli. Bağışıklık sistemiyle mi alakalı hocam?
Zaten bağışıklık sistemi, evet, bağışıklık sisteminin hücreleri farklı tipte yanıt veriyor. Özellikle eğer deride bu egzama döküntüleri varsa oradan giren antijenler, sonuçta besin antijenleri her yerde var. Gözle görmediğimiz yerlerde de yani olabiliyor. Deriden girdiği zaman eğer bağışıklık sistemi deri yoluyla onlarla temas ederse o zaman gerçek alerji gelişiyor. Ama diyelim ki anne sütü alıyor bebek, ondan sonra ek gıda almaya başladı. O besinleri ağız yoluyla aldı ve bütün bağırsak mukozasını saran bağışıklık sistemi hücreleri o besinlerle ilk kez karşılaştı. O zaman alerji gelişmiyor. Böyle egzamatöz döküntü olması da gerçek alerjinin gelişmesine yatkınlık yaratan bir durum.
Hocam mesela çocuklarda ve bebeklerde bu besin alerjisi tanısı nasıl konuluyor?
Besin alerjisi ilk önce biz hastamızı, yani anne babamızı dinliyoruz. Çok ayrıntılı değerlendiriyoruz.
Evet.
Reaksiyon ne zaman oldu? Ne kadar süre içerisinde, hangi besini tükettikten sonra oldu. Mesela besinin her formuyla olmayabilir. Mesela 1 yaşında olan bir bebek sütlü keki tüketebiliyordur ama sütün kendisini tüketemiyordur. Ya da yoğurdun kendisini tüketemiyordur. Yani hepsinin alerjenitesi birbirinden farklı. Biz bunları ayrıntılı soruyoruz. Hangi formuyla oldu, tükettikten ne kadar süre sonra oldu, hangi reaksiyonlar oldu. Eğer deride bir şey olduysa onun fotoğraflarını görmek istiyoruz. Ondan sonra diğer sistem tutulumları oldu mu? Bunun geçmesi için ne yaptınız? İşte hastaneye başvurdunuz mu? Acil müdahale yapıldı mı? Gibi gibi şeyleri ne kadar sürede geçti? Bunları öğreniyoruz. Daha sonra da tabii ki anne ve babamızın özellikleri de önemli. Mesela anne ve babada eğer alerjik hastalık varsa, alerjik nezle gibi, alerjik astım gibi, o zaman bebekte de gerçek alerji olma ihtimali, riski artıyor.
O zaman genetik bir kavram.
Genetik bir yatkınlık da oluyor.
Yani
Alerjik hastalıklar zaten hem genetik nedenler hem de çevresel faktörlerden etkileniyor. Ondan sonra da testlerimizi planlıyoruz. Özellikle böyle erken tip düşünüyorsak eğer deri testi yapıyoruz. Onun dışında yine orta ağır egzamada deri testiyle bu spesifik antijeni gösterebiliyoruz. Ya da kan testlerimiz var, onları yapabiliyoruz.
Bu şekilde o testlerdeki değerler, hastamızın hikayesi hepsini birlikte değerlendiriyoruz. Bazen çok hafif reaksiyonlar oluyor. O zaman emin olmak için besin yükleme testi dediğimiz gözümüzün önünde o besinin kendisini böyle minik parçalar halinde giderek arttırarak mesela veriyoruz. Bütün riskleri ve tabii ki her şeyi aileye anlatarak.
Peki bunu nasıl yapıyorsunuz hocam? Şimdi hani besin çocuğu bekliyorsunuz, bir gözlem içindesiniz.
Tabii.
Ne mesela kuru yemiş.
Zaten onu hastane ortamında yapıyoruz.
Mesela çilek falan oluyor. Yani mesela çilekten bir parça mı alıyorsunuz yoksa çilek alerjisi
Ama hemen de çıkıyor mu? Ha, çilek de çok olur alerjisi gerçi.
Evet.
falanlar olur.
Çilek alerjisi olabiliyor ama biz hani daha çok böyle bebeklik döneminde ve erken çocukluk döneminde protein içeren, mesela en çok inek sütü, yumurta, ondan sonra mercimek gibi bakliyatlar Türkiye'de çok tüketiliyor çünkü. Bunun dışında fındık gibi, ceviz gibi, Antep fıstığı gibi Türkiye'ye özgü olan hani kuru yemişlere karşı alerji oluyor. Yer fıstığına karşı da yine de alerji olabiliyor. Balığa alerji olabiliyor. Et, kırmızı et ya da buğday gibi protein içeren besinlere karşı daha çok alerji oluyor. Bunu mesela diyelim ki yumurta provokasyonu yapıyoruz. Yani yumurta yükleme testi. Bunu nasıl yapıyoruz?
Ne yapıyorsunuz?
Mesela bir tane yumurtayı 16'da 1,
Şeker yüklemesi gibi. Şeker testine gidince de değil mi? Çok şekerli su içirirler falan. Onun gibi mi?
onun gibi değil tam olarak.
Değil. Nasıl? Ben öyle hayal.
Böyle mesela çok minik parçayla başlıyoruz. 16'da 1'i mesela bir yumurta sarısının. Ondan sonra 20 dakika sonra bunun iki katını veriyoruz.
Yutuyor.
Evet, yediriyoruz. Yani bebeğe annesi yediriyor ama bu hemşire ve doktor gözlemi altında olması gerekiyor.
Tabii.
Çünkü ani bir müdahale, yani böyle minik parçalarla başladığımız için çok aşırı bir reaksiyon olmasını beklemiyoruz.
Müdahale olursa hemen.
Ama hafif bir reaksiyonu biz gözlemlediğimiz için onu ilk başlarken gözlemleyip tamam diyoruz. Eğer bu gerçek, hani objektif bir verimiz varsa, objektif bir bulgumuz varsa tamam o zaman bu gerçek alerji diyoruz.
Şu anda şüpheleniyorsunuz mesela yumurta sarısından değil mi? Onun testi.
İlk başta şüphelendik. Kan testlerimizi, deri testimizi yaptık.
Heh. Yaptık.
Sonra hani hafif bir reaksiyon söylüyor. Gerçek alerji olmayabilir. Deri testimizin sonucu düşük. Kan testimizin sonucu düşük. O zaman var mı yok mu diye bakmak için bunu yapıyoruz.
Peki hemen arkadan şu soruyu soracağım hocam. Mesela yumurta sarısı çıktı.
Evet.
Tamam. Şimdi mesela bende de o başka bir şey galiba. İntolerans gibi değil mi? Hani aslında alerjik değil ama vücut su topluyor, ödem yapıyor.
Evet.
Bende süt ve süt ürünleri çıktı ama her şeyde var.
Evet.
Mesela o anne yumurta sarısı çıktıysa bir restorana gitti mesela. Bebek değil artık çocuk olmuş.
Evet. Evet.
O menünün içinde değil mi? Hepsine dikkat mi etmesi, yumurta var mı diye bakması mı lazım?
Yumurta var mı diye bakmak gerekiyor. Tabii bakması gerekiyor.
Ay zor tabii o da biraz.
Bazen şöyle oluyor. Mesela içinde yumurta yok diyelim ki yemeğin.
Evet.
Ama mesela başka bir yemek yapmışlar. O yumurtalıydı. Ama mesela onu orada yemek yaparken kullandıkları kaşık ya da bıçağı eğer diğer yemeği yaparken kullanırlarsa o zaman yine çok ağır alerjisi olanlarda o minik parça bile gerçek reaksiyon yapabiliyor maalesef.
O kaşıkla kullandı. Oluyor mu? O da oluyor.
Böyle durumlar yaşanabiliyor.
Ya burada annelerin en çok dikkat etmesi gereken nedir? Yani şunu ihmal ederlerse çocuklarının sağlığı ile ilgili gerçekten endişe verici bir durum olabilir diyeceğimiz var mı?
Yani hani özellikle ağır reaksiyon yaşamış olan hastalarda onlar hani gerçekten çok dikkatli olması gerekiyor. Çünkü diyelim ki süt alerjisi var. Bazen hastaların o kadar şiddetli alerjisi oluyor ki süt,
Yani bu kaşıntı küçük kalıyor değil mi? Böyle nefesi Allah korusun tıkanabiliyor, öksürüyor.
evet, nefes alama, kalp damar sistemi tutulması çok çok önemli. O zaman hipotansiyon, yani tansiyon düşüklüğü olup baygınlık geçirebiliyor hastalar maalesef.
Oo, ay.
Hani ani o anafilaktik şok dediğimiz durum zaten en ağır form. Mesela öyle çok şiddetli, ya aslında şu anda hani yeni tedavi yöntemleri ortaya çıktı.
Çok var mı hocam öyle çocuk?
Mesela süt alerjisiyle geliyor ama bir kısmını diyelim ki sütlü keki tolere edebiliyor, onu yiyebiliyor ama sütün kendisine karşı bir şikayeti oluyor hastanın. O zaman biz o sütlü keki mesela 6 ay boyunca sürekli her gün parça parça veriyoruz. Gerçek süt alerjisi geçebiliyor o zaman. Yani bu son 10-15 yıl içerisinde son 10-15 yıl içerisinde bu yöntemler ortaya çıktı.
Aa. Yenebiliyor da bunu yani o zaman işte.
O yüzden gitgide çok ağır alerjiler, besin alerjileri, özellikle erken tipteki çok ağır besin alerjileri daha az görülmeye başlanacak diye düşünüyorum ben.
Ay çok güzel bir şey.
Çünkü yeni tedavi yöntemleri gerçekten
O zaman çocuklukta çocuğu bu kadar aslında biraz zorlayan bir şey yetişkinlikte belki şey yapacak, hani onunla ilgili bir sıkıntı yaşamayacak.
evet, belki de hani yıllar içerisinde bir de kendi kendine geçme ihtimali de var tabii. Yani mesela 5 yaşına geldiğinde süt alerjisi olanların %50'sinin 60'ının gerçek alerjisi geçiyor. Kendiliğinden de geçebiliyor. Ama ilk başta da bize geldiğinde de o alerjinin derecesini belirliyoruz. Neleri yiyemez, neleri yiyebilir bunları değerlendiriyoruz. Ondan sonra da buna göre bir yaklaşım geliştiriyoruz o hastamız için. Her hastayı kendi özelinde değerlendiriyoruz. Ve sonrasında da o geçiş sürecini biraz daha kısaltabiliyoruz. Hastalar için hayat kalitesi çok etkiliyor. Mesela süt her şeyin içerisinde var.
Evet, bende vardı işte mesela hocam. Hiçbir şeyden çıkaramıyorsun ya.
Evet.
Bir de çok severim peyniri falan da.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Tatlıda var, yemekte var, kahvaltıda, akşam yemeği, o her şeyde var yani.
Her yerde.
Çok sıkıntılı bir şey.
Evet.
O zaman şöyle mi diyoruz hocam? Yani ailenin içerisinde genetik olarak bazı şeylere alerjisi olan bireylerin çocuklarının da olma ihtimalinden dolayı anne ve baba bununla alakalı yavaş yavaş önlemler alıp profesyonel bir destek almaları gerekir.
Hı hı. Evet, özellikle şikayet ortaya çıkarsa, yani tabii ki alerji çok sık. Yani anne babalarda da alerjik nezle, alerjik astım olabilir.
Evet.
Her çocukta olacak diye bir kural yok. Ama mesela o besini tüketti, bir şikayeti oldu. O zaman mutlaka hani uzmanlar tarafından değerlendirilmesi gerekiyor hastaların. Ona göre.
O ebeveynlerin daha dikkat etmesi gerektiğini düşünüyorum o zaman normallere göre.
Evet, evet. Bazen de şöyle oluyor, en ufak farklı bir şikayet sanki besin alerjisiymiş gibi görülüyor.
Evet.
Sosyal medyadan da insanlar, anne babalar çok etkilenebiliyorlar. Bu yüzden zaten biraz da böyle besin alerjisi çok daha fazla artmış gibi görünüyor son yıllarda. Hatta ikinci alerji tsunamisi gibi de değerlendirilebiliyor yer yer.
Aa.
Gerçek besin alerjisi de biraz daha arttı bu arada. Çünkü Hani özellikle işlenmiş gıdaların
Hormonlu gıdalar.
Ay hocam
etkisi
Evet, evet, evet.
düşün, bebeklerden bahsediyoruz, şu kadarcık yavrulardan.
mikrobiyotamızı bozuyor.
Ben kocaman kadın olmuşum, annem beni arıyor.
Evet.
Dikkat et diyor, salatalıklar diyor bu ara diyor Çengelköy'de varmış ya, üstünde şeyli maddeler bulmuşlar falan. Ama salatalık yeme diyor. Düşün ben bu yaştayım.
Evet.
Yani çok dikkat etmek lazım artık şimdi sebze ve meyvelerde de tabii ki böyle ilaçlar kullanıldığı için çok daha dikkatli.
Evet. Çok dikkat etmek lazım. Sağlıklısını tüketmek lazım. Bu yüzden hani bu tip şeyler olduğu için de mikrobiyotamız bozuluyor. Gerçek alerji gerçekten artmış durumda. Ama yine de doğru tanı koymak çok önemli. Yani gerçekten alerjiyle ilgili şikayetse eğer, hani gerçek alerjik hastalık düşünüyorsak eğer o besini diyetten çıkarıyoruz. O besini beslenme listesinden çıkarıyoruz. Çünkü bebek ve çocuklarla karşı karşıyayız. Büyüme döneminde olan bir canlıyla karşı karşıyayız.
Evet.
Doğru yaklaşım çok önemli.
Buradan o bebekleri benim için de size gelenleri şuradan şu boğumdan, tamam mı hocam?
Tabii. Biz hepsini seviyoruz.
<laughs> Çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık efendim.
<laughs> Rica ederim, ne demek.
Çok çok teşekkür ederiz hocam. Çok sağ olun.